on beş Temmuz yargılamaları sürecinde duruşmalarda ve basın organlarında hayasızca yalanlar söylenerek kamuoyu yönlendirildi. İftiralara karşı savunma yapmak zorunda kalanlar ise hukuksuzca ve ahlaksızca baskılara maruz kaldı. Olağanüstü sansür uygulamalarına rağmen ulaşılabilen örnekler ise bu durumun en net göstergelerinden. İşte bir örnek.
Z P T İl Emniyet Müdürlüğü tarafına gitti dediniz. Ve arkasından siz iki dizinizden de vurulmuşsunuz. Nasıl koştunuz Z P T'nin arkasından?
Avukat hanım, soru değil, geçelim. Evet.
Hayır, çok önemli başkanım.
Avukat hanım, nedir etkisi?
Z P T'nin arkasından nasıl koştuğunu soruyorum ben.
Sordurmuyorum, buyurun. Sordurmuyorum, buyurun.
Neden?
Sordurmuyorum.
Bu yargısız infaz ortamında dahi gerçeklerin ortaya çıkmasından korkulduğu için savunma süreleri de kısıtlandı. Esasa ilişkin savunması yedi saatle kısıtlanmış olan askerlerden biri de Albay Eşref Mert'tir. Ergenekon balyoz davaları ile kıyaslandığında ise haksızlık gün gibi ortaya çıkıyor. Örneğin Ergenekon balyoz davalarında Kemal Kerinçsiz yirmi altı gün savunma yaparken Doğu Perinçek on gün boyunca kendini savunabiliyor. Hurşit Tolon beş gün, Mehmet Ali Çelebi de yaklaşık beş gün boyunca kendini savunma hakkı buluyor. Bu örnekteki on iki sanık için toplam savunma süresi neredeyse yüz gün. on beş Temmuz yargılamalarında müebbet hapisle cezalandırılan askerlerin kendini savunması için verilen yedi saat gibi kısıtlı süreler hangi akla, vicdana ve adalet ölçüsüne sığıyor? Yargı, gerçeklerin ortaya çıkmasına mı yoksa örtbas edilmesine mi uğraşıyor?